Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Ilgın ablamdayız.
Merhaba.
Biliyorsunuz bir videomuzda Ilgın ablamla görüşmüştük.
Evet.
Ve bugün de gene Ilgın ablam birlikteyiz.
Evet.
Ilgın ablamla
Evet, bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun ismi ne? Hadi tanıt bize.
renkli bardaklar. Hemen alayım renkli bardaklar oyununu. Evet arkadaşlar, böyle bir oyun.
Bu şekilde.
Hadi açalım.
Hadi.
Hazır mısın açmaya?
Evet.
Hazırım. Hadi açalım.
Oy.
Arkadaşlar ben daha önce bunu oynamıştım. Ben daha hızlı yapabilirim, yapamayabilirim de. Evet, içinde neler?
Ben de biliyorum.
Evet.
Burada sadece sen de tanıt. Ben pek bilmiyorum. Tanıt.
Evet. Şimdi bu kartlar var bunun kutunun içinde.
Evet, kartlar var.
Evet, kartlar orada dur.
Sayısı kaç biliyor musun? Tamam, bir sürü böyle kağıtlar var, kartlar.
Evet. Şimdi bu da zilimiz.
Evet, zil ne işe yarayacak?
Hadi göstereyim bir tur gibi.
Tamam. Kaç tane bardak var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Evet.
6, 7 tane var.
Burada bir tane kağıt var arkadaşlar. Şimdi bu dik. Renkleri var. Aynı buradaki gibi.
Evet. Aynı renkler değil mi?
Sarı, kırmızı, mor, lacivert, yeşil. Şimdi arkadaşlar ilk sarı var, değil mi?
Tamam, bunları sen. Evet.
Ama süreli, hızlı olacağım. Bu dik olduğu için dik yapıyorum.
Evet, ilk yaptıktan sonra hemen ilk önce kim yaparsa zile mi basacak?
Sarı. Evet, yani şöyle. Ben bir yapabilirsem.
Sarı, sarı, kırmızı, mor, mavi, yeşil. Yeşilini de alalım.
Evet.
Tamam.
Böyle mesela ben bitirdim şimdi, değil mi? Sen bitiremedin. Bitiren hemen zile basacak. Ve oyun olacak.
Evet.
Evet.
Tamam.
İkimize de üçer tane bardak alıyoruz bunlardan.
Hadi gel paylaştıralım o zaman.
Ben bunları aldım.
Tamam. Bir tane bak.
Ben iki tane daha alıyorum oradan. Üç oldu varım.
Bekle.
Kırmızı iki tane.
O zaman 3 mor da ben alayım.
Hadi bakalım arkadaşlar.
3 tane bu bardaktan. 3 tane bu bardaktan. 3 tane sarı. 3 tane kırmızı.
Arkadaşlar gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Ben bunu babamla, annemle İstanbul'da oynuyorduk. Evet, şimdi bunları
Bunu bir kenara çekelim.
dizelim.
Tamam.
Evet, ben işte böyle açık istiyorum.
Arkadaşlar ve şimdi de bunları dizeceğim, bu üç bardağı.
Hadi diz bakalım. Ben dizdim.
Evet. Şimdi size anlattığım gibi bu kart burada duruyor. Karta bakarak ilk yapan bundaki renkleri zile basıyor.
Evet.
Zile ilk basan kazanıyor. Ve o kartı alıyor. En çok kartı alan kazanıyor arkadaşlar.
Tamam, hadi başlayalım.
Şimdi ben 3 dediğimde başlıyoruz. 1, 2, 3, başla. Oo, Ilgın ablam beni geçiyor. Ay, çok heyecanlıyım. Ha, Ilgın ablam aldı.
Düzenledim.
Evet. Tebrikler. İlk turu aldım.
Tamam, şimdi geldim bardakları.
Şimdi ben şunları bir dizeyim. Başla. Aa, taş kağıt makas yapmayı unuttuk.
Neyse, zaten kartımız belliydi. Diğerini yaparız.
Olur.
Tamam, hadi şimdi bu kartımızı değiştirelim. Taş kağıt makas yapalım. Bunu bir yere koyuyorum.
Evet arkadaşlar, birinci kartı Ilgın ablam kazandı.
Evet arkadaşlar.
Gösterirsin Ilgın ablacığım.
Şimdi ilk önce bunları çıkaralım.
Evet. Evet, çıkar hepsini. Sen. Rica ediyorum. Oo, <laughs> sen kart gitti.
Tamam, bunun üstüne koyalım.
Evet.
Şimdi ben kartı ilk aldığım için ben önden çekeyim.
Kartı. Evet. Çek bakalım. Çek çek.
Bu böyle geldi.
Bakalım arkadaşlar.
İkimiz de şöyle ayakkabılar. Tamam, gel. Koyalım.
Evet.
İkimiz de görürüz. Hadi o zaman 3, 2, 1, başla.
2, 1, başla. Ilgın ablam kazandı gene arkadaşlar.
Ben kazandım. Evet, bunu da ben kazandım. <laughs> Hadi gel düzenleyelim.
Evet arkadaşlar. Şu düşmüş şurada.
Tamam, bu kartı da ben alıyorum.
Gene sen çekiyorsun kartı. Ne gelecek acaba arkadaşlar, çok meraklıyım.
Ayıcıklar geldi.
Bakalım.
Koy istersen buraya.
<laughs>
Bu da kolay gibi. Hadi 3, 2, 1, başla.
Ya. Bu sefer Elif kazandı. Tebrik ediyorum.
Evet.
İki kere ben kazandım. Sırada ondaymış kazandım.
Evet.
Evet, şimdi sen alıyorsun bunu.
Bu bir oyun. Aa. Benim girdi. Evet, bu bir oyun. Kaybetmek de var, kazanmak da var.
İki kart bende, bir kart sende şu an. 2'ye 1.
Evet.
Koy bakalım.
İşte benim kazandığım bu arkadaşlar.
Ayıcık. Şimdi çek.
Çekiyorum. Çektim. Şimdi arkadaşlar elbiseler.
Göster.
Mavi, sarı, mor, yeşil, kırmızı var.
Söylemeye gerek yok bence. Tamam. Zaten bütün renkler aynı renkler var.
Hadi sayıyorum.
3.
1, 2, 3, başla.
Doğru dizdim herhalde. Evet. Doğru dizdim ama yamuk olmuş. Tamam. Bu kartı da ben alıyorum.
Tebrikler. Teşekkürler. İyi bir oyundu.
Bu kartı da ben aldım. Şimdi üçüncü turumuza geçelim.
Evet, sıra Ilgın ablam çekiyor. Çok merak ediyoruz ne çıkacak.
Böyle bir şey çıktı, anlamadım.
Ben bir bakayım. Yara bandı bunlar.
Ha, şöyle dik olacak. Evet, tamam. Şimdi başlayalım.
Evet. Ben söylüyorum.
3, tamam.
1, 2, 3, başla.
2, 3. Ya. Evet.
Evet. 3, 2 oldu. Ama sen benden büyüksün. Büyük aldın. 3, 2'den büyüktür. Neden öf diyorsun ki? Unuttum galiba. <laughs>
Neyse olsun. Ben daha üçüm. Hadi bakalım.
Evet.
Bu kartı da yara bantlarını Elif alıyor.
Evet.
Al bakalım. Tamam, şimdi üçüncü tur, dördüncü tur mu? 2, 3, 4, 5.
Evet.
6. tur herhalde. Neyse, tur önemli değil.
6.
Çek bakalım.
Evet. Sırada bardaklar, bu bardaklar herhalde.
Göster. Göster.
Evet arkadaşlar.
Uzat istersen bir şöyle.
Bunlar çıktı.
Evet, tamam, koyalım.
Ben 3 dediğimde başlıyor Ilgın abla.
Tamam. 3, 2, 1.
3, 2, 1, başla. İlk hangisi yaptı? Bilmiyorum.
Bilmiyoruz.
Hadi baştan başlayalım.
Dur, hepsini diz diz. Baştan başlayayım çünkü ilk kim bastı belli değil.
Hı hı.
Hadi bilmiyorum.
Ben bir dizeyim.
Hadi.
Bir dakika, ben dizeyim. Ben çok yavaşım. Evet.
Yok, bence yavaş değilsin.
Söylüyorum. 3, 2, 1, başla.
3, 2, 1.
Ya. İlk ben. Evet arkadaşlar, ben de yeni kartımızı alıyorum. Yani bardakları.
3'e 3 ya.
3-3.
Ama az önceki acaba ilk önce kim bastı?
Berabere.
Onu çok merak ediyorum.
Evet. Arabalar çıktı. Arabalar. Evet.
Bakalım.
Arabalar.
Bu şekilde. Hadi koyalım.
Evet.
3.
Ben sayıyorum ya.
Tamam, say bakalım.
Aa, unuttum. Neyi unuttum?
Diz bakalım.
Heyecandan unuttu arkadaşlar. Çok eğlendik bu oyunda.
Evet, ben de bu oyunu sevdim. Daha önceden oynamıştık ama ben unuttum galiba. Neyse hadi gel başlayalım.
Sayıyorum. 1, 2, 3, başla.
2, 3.
Ay, abi.
<laughs>
4, 3.
Galiba benim şansım gitti.
Şimdi galiba Ilgın ablam benden küçük, ben büyük. Şaka yapıyorum tabii ki. Tabii ki arkadaşlar. Ben
Al bakalım kartını. Kaç oldun sen? Ben 3'üm hala.
4.
4. Bu eli almam lazım.
Almaman lazım.
Çek bakalım.
<laughs> Çekelim çıkıyor bakalım. Evet.
Küvet çıktı.
Küvet. Küvet. Ben 3 deyince başlıyoruz. 1, 2, 3, başla.
1, 2, 3.
Uf, şansım gitti. Benim de şansım gitti.
Bu eli şükür ben aldım ama bardaklar birazcık şey oldu. Tamam. Alayım. Yes be. Ama olsun. Hadi yardım edeyim mi?
Evet. Hı hı. Arkadaşlar toplamda kaç tane var sayalım.
Benim 4 tane.
1, 2, 3, 4.
Hatta göstereyim ben.
1 araba var şimdiki.
Ben istiyorum.
Az önceki. Sonra da bu var.
Bu şekilde benimkiler.
Sonra yara bandı.
Bu 1, bu 2, bu 3, bu da 4.
Yara bandından sonra yara bandından sonra bir dakika, ayakkabılar nerede?
Efendim?
Ayakkabılar. Ayakkabılar unuttum.
Ayakkabıları ben kazanmıştım.
Arkadaşlar evet. Sıradaki kartı sen çekiyorsun. Hadi çek bakalım. Hadi şu.
Çok merak ediyorum. Umarım bu elde ben alırım.
Bakabilir miyim?
Ördekler.
Evet, ördekler.
Hadi koy bakalım. Tamam.
3, 2, 1, başla.
Yine ben kazandım. Yine ben kazandım.
Tebrikler.
Toplayalım.
Evet, toplayalım. Ben de çok beğendim bu oyunu arkadaşlar.
Bunu da ben alıyorum.
Bu oyunu ben çok beğendim gerçekten.
Şu an kaçıncı tur oldu? Ben de 5, sende 3 mü? 4. 4.
Ben de.
5, 4 daha 5. 9. 9'un şimdi 10. tur galiba.
Evet. Hadi çek bakalım.
Aa, ben çekiyorum değil mi?
Arkadaşlar neler?
Doğru.
Şimdi ben göstereyim ben.
Şöyle çıktı bu hayvanın ismi neydi?
Bir dakika bakayım. Deve kuşu.
Evet.
Deve kuşu.
Tamam, deve kuşu buraya koyalım. Hadi başlayalım.
Şimdi ben başlıyorum.
Tamam.
1, 2, 3.
2, 3.
Başla. Arkadaşlar çok hızlı ilerlemem lazım bu oyunda.
Kazandım. Ama acaba doğru mu yaptım? Şimdi sarı sarı, kırmızı kırmızı, mor mor, mavi mavi, yeşil yeşil. Buradaki bir de buradaki. Aynen. Bunu da ben aldım. 11. tura geçelim hadi.
Arkadaşlar niyeyse ben kazanıyordum, şimdi Adın ablama geçti.
Merak etme, yakında sen de kazanırsın.
Bir dakika. Galiba sen şanslar bir öbürünü atlıyor, bir öbürünü atlıyor, bir öbürünü atlıyor, bir öbürünü atlıyor.
Ay. Tamam, seçtik.
Bakalım.
Seçtim.
Ne? Kavanoz galiba. Kavanoz.
Kavanoz.
Kavanoz geldi arkadaşlar. Evet.
Evet, hadi başlayalım.
Ben sayıyorum. 1, 2, 3, başla. Başlıyoruz arkadaşlar. Biraz yamuk oldu şuradaydı arkadaşlar.
Bak.
Evet böyle.
Şans yine sana gitti.
Evet, kartı alıyorum. Ben de artık 5 oldu. Sende kaç var?
Ben de 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Sen de 5 tane oldu, evet.
Ben de 5. 5. Evet, yeni kartımı seçiyorum.
Hadi bir tane daha alırsan benimle tam olur. Ne geldi?
Oo. Tam bitirince yaptığımız az önceki.
Hangisi?
Ödül ödül. Kupa.
Kupaymış. Hadi bakalım.
Hadi ben sayıyorum. 3, 2,
Dur, bardaklarını yapmadık. Bardaklarını yap.
2, 1, 11. Şaka yapıyorum sizlere. Çok komik bir Oldu. 1, 2, 3, 11. <laughs> Çok komik oldu. Ilgın abla bu böyle.
Hadi bakalım, kupalar çıkmıştı.
Evet. Sayıyorum. 3, 2, 1, başla. Başla, başla, başla. Başla, başla, başla. Başla, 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 başla. Başla, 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 başla.
Ya.
Elimin üstüne yaptı Ilgın abla. Fark ettiğiniz gibi. Şimdi
Hadi sen topla, ben de toplayayım. Hem de kartını al. Şu an sen kaç oldun? Ben 6'yım.
6.
Sen de 6.
Berabere.
Kaç tur yapacaktık?
Turları belirlemiyoruz ki. Oo, 10 turdu.
Tamam. Şu anda kaçıncı turdayız? Ben de 6, sen de 6.
Hadi sayalım. 6 ve 6 kaç eder?
Arkadaşlar şimdi hatırladık, kartları 10 tane olan kazanacak. Şu an benim 6, Elif'in de 6. 10 olacak. 6, 7, 8, 9, 10. Tam 4 kartta kazanan tam 10 olacak ve o kişi kazanacak. Hadi o zaman başlayalım.
Hadi.
Sen kazanmıştın, sen çek. Ödülü de kazandı.
Kupa.
O neymiş? Bakayım.
4 yapraklı yonca.
Yonca.
Evet. Ben 3 deyince sayıyoruz. Başlıyoruz. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Başla.
Ay. Ben bastım.
Kim bastı?
Ben.
En baştan başlayalım.
Ama ben bastım galiba.
Galiba diyorsun bak. Bilmiyoruz. Bir dakika, bir dakika. <laughs> Bir dakika.
Tamam, hadi.
Bir dakika. Sıralama göre dizdim bardaklarımı. Yani şuraya şöyle düzenli olsun diye. Evet.
Tamam.
Ben 3 dediğimde başlıyoruz. 1, 2, 3, başla.
Ben kazandım. Bir dakika bakayım. Kırmızı, kırmızı, sarı, sarı, mor, mor, mavi, mavi, yani yeşil, yeşil, mavi, mavi. Gördüğünüz gibi bir buraya, bir de buraya. Ben kaç oldum? 1.
7. Evet, 7 oldu. Aa!
Av arkadaşlar. Yanlış yere takıyorum ben. Ay.
Ben 7 oldum. Elif 6.
Evet. Tam yaşım olmuşum.
Hızlı diz.
Evet.
Tamam.
Çekiyorsun. Çok merak ediyoruz arkadaşlar şu anda.
Limon.
Limon mu? Limon. Şu daha gerçekçi duruyor.
<laughs> Tamam, koy bakalım. 3'ten geriye say başlayalım.
3, 2, 1, başla! Bağırma işte. Ne kadar zormuş. Elimin üstüne yapıyorsun Olgun abla. Acıtıyor.
Aceleyle basacağım derken oluyor. Bu neden? Bunlar. Bir dakika.
Arkadaşlar ben görüyorum, bir hayvan bu.
Tamam, al sen limonunu.
Çöllerde yaşıyor.
Bunları ben karıştırayım. Çünkü yeni...
Çöllerde yaşıyor. Ne?
Tamam, iyice karıştırıyorum.
Tabii ki de kanguru.
Kanguru. Hadi bakalım sen al limonunu. Tamam, bardaklarını hemen düzenle.
Evet, Olgun abla.
Diğer bardakların nerede? Hadi bakalım çabuk çabuk çabuk.
Hadi sıradaki.
Kanguru.
Evet, hadi. Ben 3'ten geriye sayıyorum. 3, 2. Arkadaşlar,
8 oldum. İki tane daha kazanırsam ben kazanıyorum. Önceki videomuzda yani şeyde
jelibonlar ödülü vardı.
evet limon yemiştim. O videoda da sen kazanmıştın.
Yememişsin, yememişsin. Hı hı.
Ama umarım ben kazanırım. Sonunda belli olmaz. Belki Elif beni de geçebilir.
Evet, bilmiyoruz.
Evet. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi ben çekiyorum.
Şimdi
Ben çekiyorum arkamda. Tamam.
ben göstereceğim.
Diğer elbiseler çıktı. Gösterebilirsin.
Elbise. Evet. Sarı, mor, kırmızı. <laughs> Yeşil.
Yeşil, mavi. Tamam. Tamam.
3, 2, 1, başla. Tamam, onu sıralamadım.
Düştü yanlışlıkla.
Ben şöyle yaptım.
Tamam.
Ben şöyle yaptım.
Aceleyle olduğum için öyle yaptım.
Tamamdır. Bu elbiseyi de ben kazandım arkadaşlar. Ben 9 oldum galiba. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Dokuzsun dokuzsun. Ay.
Evet 9'um ben. Son bir kart daha alırsam ben kazanırım. Elif şu anda 7 herhalde. Evet 7. Ay.
Çok kötüyüm arkadaşlar. Kalbimde bir kırık var.
<laughs> Hadi bunu da ben seçiyorum. Umarım bu kart da benim olur.
Bakalım.
Aç.
Fokur fokur kaynayan ağaçlar. Fokurcuk var.
Tamam.
Tamam.
3, 2, 1.
2, 1, başla.
Öf ya.
Böyle yaptım ben arkadaşlar acele olduğu için. Evet, 8'im ben. Evet arkadaşlar, ben topluyorum buraları.
Beni geçmemen lazım Can.
Geçmem lazım.
Seç bakalım sen. <laughs> Umarım ben kazanırım.
Umarım ben kazanırım.
Bir önceki
Haber.
benim olduğum videoda bunun
Kafa. Kafalar. Kafalar.
<laughs> kafalar. Hadi
<laughs> Gel kafalar bebek kafalar.
şu şekilde. Hadi bakalım.
Hadi.
3, 2,
2, 1. Başla. Ya.
<laughs> Ben kazandım. Ben kazandım.
Arkadaşlar Ilgın ablam 9'du. Şimdi kaç oldum?
9'dum. 10 oldum. Bir dakika bir daha sayayım, yanlışlık olmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kart oldum ve ben kazandım. Elif'in 8'de kaldı.
Evet ama ben diğer önceki turda kazandım ama Ilgın ablam bu turda kazandı.
Evet.
İkimiz de kazandık diğer videolarda, bir de bu videoda. Evet.
Tamam.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.